Değerli üyelerimiz, saygıdeğer konuklarımız, odamızın geleneksel iftar yemeğine hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Oda Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yaşar Zengin'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli başkanlarım, saygıdeğer üstadlarım, sevgili meslektaşlarım ve kıymetli konuklarım. Geleneksel olarak her yıl düzenlediğimiz iftar buluşmamıza hoş geldiniz. Hepinizi odamız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İftar davetimize katılım gösteren vergi idaremizin ve iş dünyamızın değerli başkan ve yöneticilerine ve siz değerli meslektaşlarıma öncelikle teşekkür ediyorum. Değerli meslektaşlarım, bugün aramızda çok değerli konuklarımız var. İftarımızı onurlandıran konuklarımızı sizlere duyurmak ve sizlerin huzurunda kendilerine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Vergi Denetim Kurulu İzmir Sektörel Denetim Daire Başkanı Sayın Mesut Ardan, Vergi Denetim Kurulu İzmir Vergi İhaleleri Denetim Daire Başkanı Sayın Muhammed Ağar, Vergi Denetim Kurulu İzmir Vergi Kaçakçılığı Denetim Daire Başkanı Sayın Uğur Şener, İzmir Vergi Dairesi Başkanımız, Aydın Vergi Dairesi Başkanımız Sayın Serdar Şahin, İzmir Vergi Dairesi Başkanı Sayın Ömer Alanlı, Muğla Vergi Dairesi Başkanımız Sayın Mustafa İnceçayır, Ege Bölgesi Sanayi Odası Meclis Başkanı Sayın İbrahim Gökçeoğlu, İzmir İş Dünyası'nın çatı örgütü Batı Anadolu Sanayici ve İş İnsanları Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Semiha Güneş, İzmir Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı ve aynı zamanda TÜRKONFED Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Hüseyin Cengiz, İzmir Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Sayın Şerif Yıldız, Vergi Denetim Kurulumuzun değerli başkan yardımcıları, İzmir Vergi Dairesi Başkanlığı'nın değerli grup müdürleri, değerli Vergi Dairesi müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız, Ee, İzmir Sanayici ve İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, değerli iş insanları, odamızın önceki dönem başkanları, katılımınızdan ve desteğinizden dolayı odamız adına her birinize ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyorum. Değerli meslektaşlarım, bizler yönetim kurulu olarak her ortamda mesleğimizi tanıtmaya, mesleğimizin önemini ve gerekliliğini vurgulamaya çalışıyoruz. Meslektaşlarımızın birlikteliğine ve dayanışma halinde olmalarına büyük önem veriyoruz. Odamızı şeffaflıkla ve birlikte yönetmeye gayret ediyoruz. Mesleğimizin iş alanlarının genişletilmesi ve hizmet kalitesini arttırılması amacıyla çözüm önerileri geliştiriyor ve bu önerilerimizi ilgili mercilere, ilgili mercilerle paylaşıyoruz. Yeminli mali müşavirlik mesleğinin ana gövdesini oluşturan tam tasdiğin zorunlu olmasını hem iş dünyası için, hem gelir idaresi için ve hem de mesleğimizin sürdüre, sürdürülebilirliği için faydalı ve gerekli görüyoruz. Bu düşüncelerimizi hep her platformda dillendiriyor, doğrusu bir nebze de sonuç aldığımızı görüyoruz. Çünkü kısıtlı da olsa tam tasdiki özendirici bazı adımların fiilen uygulamaya konulduğunu ve gelir idaresi bünyesinde tam tasdiğin zorunlu tutulması konusunda ciddi çalışmalar yapıldığını artık hepimiz biliyoruz. Seçim nedeniyle durdurulan bu çalışmaların pek yakın zamanda tamamlanmasını bekliyor ve ümit ediyoruz. Değerli konuklar, mesleğimizin sağladığı yararlar sadece vergi denetimi ve tasdiki ile sınırlı değildir. Mesleğimizin iş insanlarına rehberlik etme, danışmanlık yapma ve mali ve ticari açıdan kendilerini güvende hissetmelerini sağlama gibi fonksiyonları en az tam tasdik kadar önemlidir. Bu nedenle yeminli mali müşavirlik mesleği hem vergi idaresi hem de iş dünyası açısından vazgeçilmez bir meslektir. Biz yeminli mali müşavirler sahip olduğumuz bilgi ve deneyimlerimizle iş dünyasına ve topluma değer katmaya, vergi idaresi ve iş dünyasıyla işbirliğimizi daha da güç, güçlendirerek ülkemizin kalkınmasına ve iş insanlarımızın büyüme süreçlerine katkı sunmaya devam edeceğiz.
Son, son olarak Ramazan ayı paylaşma, dayanışma, hoşgörü, empati ve birlik duygularımızı pekiştirdiğimiz dingin bir zaman dilimidir. Bugün burada bizlere bu duyguları yaşatan tüm konuklarımıza ve meslektaşlarımıza yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyor. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Olmak üzere İzmir Sanayici İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Cengiz'i kürsüye davet ediyorum.
Sevgili üstadım, sevgili başkanlarım, değerli konuklar, e, hizmetiniz hak yolunda kabul olur öncelikle. Sizlere de afiyet olsun. E, ben İSİAD Başkanı olarak biraz iş dünyası üzerinden bir merhaba demek istedim. E, vergisel açıdan rekabet edebileceğimiz koşulların bütün iş dünyasına e, yol açıcı olmasını diliyorum yeni dönemde de. E, bizler vergilendirilmiş kazancın kutsal olduğuna inanıp vergimizi vermekle mükellef ve verdikçe de keyif alan bir toplumuz. Ee, özellikle uluslararası pazarda iş insanlarının rekabet edebileceği, vergisel açıdan daha avantajlı duruma gelebileceği günleri bekliyorum. Ben sevgili üstadımızla çok uzun yıllardır çalışıyoruz ama geçen şöyle demiştim, ya üstad dedim, beni devletle buluşturdun. Nasıl dedi? Ben iki binli yılların başında Anadolu'da bir şehirde toptan gıda işine başlamıştım. Sistem kurduk, bilgisayarlar, el terminalleri, yazılımlar, arabalar sabah yola çıktı. üç saat kadar sonra bütün kamyonlar geri geldi. Neden geri geldiniz dedim. Dediler ki ya fatura kesemiyoruz. Yani satış yapamıyoruz. Ya olur mu öyle şey diye ben de bir çıktım sahaya. Girdim bir yere. İçeride bir sürü marka var, tanınan markalar. Konuştuk adamla, dedim ki fatura keseceğiz, vergi numaram. Vallahi dedi daha devlet işine girmedik. iki binli yılların başındayken yine Yaşar Üstad'la tanıştıktan sonra şirketimizde bir yeminli mali müşavirin dokunuşuyla hem e, disipline altına girmiş oldu şirket mali açıdan, hem kendimizi daha da geliştirdik. Şimdi aynı o devletle yeni tanışan şirketimizden bir tanesi halka arz oluyor. Bu yine de büyük üstadın e, el emeğidir. Onun için hem bu gece için hem de bizlere iş dünyasına verdiği katkı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Herkese tekrar afiyet olsun. Hoşça kalın.
Maalesef o zaten
Hangi araçtan mezun oldun?
Yani hani diğerlerini bir şekilde halletsin süreçte sermaye olmasını yani onun içindeki
Üstadın İtalyanca öğrenmesi lazım. Üstadın İtalyanca öğrenmesi lazım. Evet.
İadesiyle mecbur gidecek. İade.
İyi oldu.